Toplumda gerçekten yoksulluğun, şiddetin artışı bizim sağlık alanında da bu yaşananları doğrudan hissetmemizi ve asıl yapmak istediğimiz sağlığı korumak ve toplumu sağlıklı kılma çabamızın da önünde engel oluşturuyor ne yazık ki. Biliyorsunuz 2021 sürecinde Türk Tabipleri Birliği olarak tüm emek örgütlerini ve meslek örgütlerini de katmaya çalışarak emek bizim söz bizim demiştik. Ve Türkiye'nin dört bir yanında buluşmalar gerçekleştirmiştik. Bu buluşmaların ardından da bir beyaz yürüyüşle ve beyaz forumla, ayrıca görevlerle hepimizin sesini duyurmaya gayret etmiştik. Bunun sonucunda da Sağlık Otoritesi Türkiye'de beyaz reform demek zorunda kaldı. Bu aslında bizim mücadelemizin başarısıydı. Fakat bu beyaz reform ifadesinin ardından her ne kadar bir nebze de olsun hani yaşam koşullarımızı biraz günübirlik iyileştirebilecek düzenlemeler yapılmış olsa bile bunun geleceğe yansımadığını gördük. Geleceğe yansımaması da aslında genç meslektaşlarımızı, gençlerimizi kaybetmeyle sonuçlanmaya başladı. Dün paylaştık, siz de görmüşsünüzdür. 1964'e ulaşmış yurt dışına gitmek için bize başvuran hekim sayısı. Bu bize başvuranlar. Çünkü iyi hal belgesi olmadan da kabul eden ülkeler olduğunu biliyoruz. Ya da gidip bir süre sonra başvuruların olduğu durumlar oluyor. Bu kaygı verici çünkü geleceğe dair umudumuzu tüketen, burada kalan meslektaşlarımızı da tüketen bir süreç. O yüzden bu mücadelenin hep beraber, nasıl ki çalışma ortamlarımıza da birlikte sağlığı var etmeye çalışıyorsak, toplumu sağlıklı kılmaya çalışıyorsak, birlikte bir mücadeleyle çalışma ortamlarımızı ve koşullarımızı iyileştirmenin mutlaka mutlaka başarılması gerekiyor. Burada ancak hep birlikte durarak, yan yana durarak ve haklarımız için bu mücadeleyi güçlendirerek mümkün. O yüzden bir araya geldik, birlikte nasıl bir yol izleyeceğimizi konuşacağız. Çünkü yoksulluk gittikçe derinleşiyor. Bu yoksulluktan hepimiz pay alıyoruz. Bu geçtiğimiz yıllarda mücadeleyle kazandığımız haklar da eriyip gidiyor ne yazık ki. Şiddet her gün artarak sürüyor. Silahlarla artık sağlık ortamlarına girip insanlara saldırıyorlar. Ve bu şiddetin yanı sıra tabii ki bizim mesleki değerimizi yok sayan, itibarsızlaştırmaya dönük bir dilin yaygın biçimde kullanılıyor olması da hem bizi alandan uzaklaştırıyor hem de hastamızla aramıza girerek güven duygusunu ortadan kaldırıyor, birbirimize karşı olan güven duygusunu. Bu bizim toplumu sağlıklı kılma çabamızın da önünde ciddi bir engel oluyor. Bunları nasıl birlikte başarabiliriz? Burada basın emekçilerinin de çok büyük rolü var. Çok kıymetli adımlar atabilirler. Bu sağlıkta şiddeti ortadan kaldırabilecek, şiddete yönelik habercilik anlayışında da doğru adımlar atabilecek çabalara ihtiyaç var. Bizler de bütün meslek örgütlerini de, emek örgütlerini de, tüm bileşenleri katarak birlikte bu mücadele sürecini nasıl örebiliriz diye toplantılar yapıyoruz. Ve bu toplantıların sonunda yaptığımız tartışmalarla ulaştıklarımızı da basınla paylaşmak ve basına da bir yol haritasını gösterebilmek istedik. Devam ediyor tabii ki bu toplantılarımızda ve daha önce de olduğu gibi özellikle alanda tüm çalışma arkadaşlarımızla buluşarak Türkiye'nin tüm illerinde bir araya gelerek ilk adım olarak onlarla hem sorunları paylaşmak hem de bu sorunları kamuoyuna duyurmak üzere bir hat çizeceğiz. Ve önümüzdeki 2 ay boyunca tüm Türkiye'yi birlikte dolaşarak, illerde temsilcilerimizle buluşarak ortaya çıkan tabloyu ayrıca basınla da paylaşacağız. Bu dönemde de bir birlikteliği örme çabası içinde olacağız. Bunun ardından bir büyük mitingle tüm bileşenleri bir araya getirerek bu taleplerimizi hep birlikte sahada da göstermiş olacağız. Ve bununla birlikte de aslında iş bırakmalara kadar giden, haklarımızı almadığımız koşulda iş bırakmalara kadar giden bir mücadele hattını çizmiş olacağız. Önümüzdeki aylar özellikle tüm çalışma arkadaşlarımızla buluşmalarla geçecek. Önümüzdeki 2 ay, Eylül ayındayız, Eylül, Ekim ve Kasım ayında da büyük bir mitingi birlikte başarmayı umuyoruz.
Özellikle bu 2 gün önce açıklanan yoksullaştırma politikası, hakem heyetinin açıkladığı zam oranının kabul edilmeyeceği, bütün örgütlerce kabul edilmeyeceği, bunun bir bilinçli yoksullaştırma politikası olduğunu, emek sömürüsünün artık pervasızca yapıldığı bu dönemde bu örgütlerin kendi özgünlüğünü koruyarak ama birlikte hareket ederek bir eylem sürecini ördüğünü göreceğiz ve bu eylem sürecinde de haklarımızı alana kadar vazgeçmeyeceğiz. İş bırakmalar da dahil ki.
Her ay Türk Tabipleri Birliği'miz bu rakamları veriyor. Temmuz ayında rekor kırmıştı.
310.
288 bu rekor demiştik, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Sonra Ağustos.
Bu ay Ağustos ayı rakamları 315 oldu. Rekor kırmaya devam ediyor hekimlerimiz yurt dışına gitmek isterken. Bunun sebepleri neler? Başta biz buradaki sebebi sağlıkta şiddet olarak görüyoruz. Yani hekimler sabah hekimler ve sağlık çalışanları diyeyim artık, çünkü bütün sağlık çalışanları yurt dışına gitmek için bir çaba içerisinde. Biz de burada sağlıklı rakamları Türk Tabipleri Birliği'nden aldığımız için, o veriler sağlıklı olduğu için o konuda hani rakam üzerinden konuşabiliyoruz ama diğer sağlık çalışanı arkadaşlarımız da artık yurt dışına gitme çabasında ve gitmekteler. Maalesef ki hiç istemediğimiz bir biçimde. Sebebi çok yoğun çalışma koşulları, sebebi sağlıkta yaşanan şiddet. Bugün Avrupa ülkelerinde çalışan sağlık çalışanlarının 4 hemşirenin, ebenin, doktorun yaptığı işi Türkiye'de 2 kişi üzerinden götürmeye çalışıyorlar. Böyle bir sağlık politikası izliyorlar. Evet, bugün bizleri, sağlık çalışanlarını köle olarak görüp vatandaşı müşteri olarak gören bir sağlık sistemi içerisinde hizmet vermeye çalışıyoruz. Sabah evimizden çıkarken akşam gelebileceğiz mi korkusu içerisindeyiz. Çünkü bugün başımıza ne gelecek, nerede şiddete uğrayacağız, bugün öleceğiz mi, yaşayacağız mı korkusu içerisindeyiz. Mesai, hasta bakma sürelerimiz çok kısıtlı. Çok kısa sürede bizden hasta bakılması isteniyor. Bizden sürekli hasta bakmamızı istiyorlar. Başımızı kaldırmamızı istemiyorlar. O yüzden yoğun iş yükü içerisinde yurt dışına gitme çabası içerisindeyiz bizler. Bizler bugün vatandaşa, yurttaşa nitelikli sağlık hizmeti sunma çabası içerisindeyiz. Ama yurttaş eczaneden ilacını alamıyor bugün, tedavisini olamıyor, ameliyat olamadığı zamanlar oluyor malzeme eksikliğinden. Kimi zaman tetkik yapılamayan materyaller, o konuyla ilgili materyaller olmuyor. Bizler hekimler olarak, sağlık çalışanları olarak işimizi en iyi şekilde Ulaştırma çabası içerisinde olduğumuz için artık burada çalışmak istemiyoruz. Daha insani koşullarda, daha iyi ücretlerle çalışmak adına büyük ihtimalle yurt dışına gitmek durumunda kalıyoruz. Giden arkadaşlarımızın da genelde söylediği şey var. İstemeye istemeye gidiyor gerçekten. Yani isteyerek gitmiyor arkadaşlarımız ama gitmek zorunda olduğu için maalesef biz o arkadaşlarımızı kaybediyoruz. İleride sağlık sistemi ne hale gelecek bilmiyoruz. Hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızı yurt dışına kaybedersek zaten şimdi aksıyor. Zaten şimdi birçok hastanede uzman hekim eksikliği var. İleride başımıza neler gelecek, gerçekten çok kötü günler bizi bekliyor diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.